Ve orman oynarken en sevmediğim olay support'un ADC'yi.
Kaçışın yok.
Diyeceğim de XP koridoruna gitmiş oğlum, ne alaka lan? Abi harbiden bu oyunu bilmeyen insan sayısı çok ya. Her geçen gün oyuncu sayısı artıyor ama bilmeyen kişi sayısı da artıyor yani.
Günün birinde öleceğimi biliyorum.
Orantılı şekilde.
Ama o bugün.
İlk kan.
Önümüzdeki savaş için mükemmel.
Geliyorum, bir kill daha var herhalde. Kestim.
Düşman katledildi.
Güzel, temiz, var. Geç 4 oldum biraz ama.
Kaplumbağaya saldır.
Kagebunshin! Kage no Ugi!
Bir düşmanı katlettin. Rakip seviye 4 oldu.
Neyse, kaplumbağa kanka.
Toplan!
Çarpma.
Savaş büyüsü beklemedi.
Gölgemle yüzleş.
Ne lan? Ben ne oldu?
Solo kill. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ulan var ya. Ben bir an ilkte var ya, uzun süredir rank oynamayınca şey sandım. Dairot. Kaplumbağanın canı sandım. Yemin ederim. İyi ki göte gelmedi.
Düşman katledildi.
Kestiler herhalde diyecektim. Kestiler. Güzel. Şu altta da 1v1'de dayak yemez herhalde.
İçimdeki iblis güçleniyor ama ona yenik
Bizde ben
Toplan!
düşmeyeceğim.
kıyısını verdi. Tank vermiş. Gayet normal. O da olur.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Güzel, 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 güzel.
Her son bir shinobi'nin başlangıç noktası.
Kana susamış.
Güzel. Kimse ölmedi değil mi?
Çok yavaşsın.
Abi ben çok fazla durmasam olur burada ya. Şimdi gelecekler zaten full altında zaten
Geri çekil.
Bir shinobi onurunu kaybettiği zaman hayatını da kaybeder.
minyonla beraber geldikleri için çok da agresif yapamıyorum. Kaç kişi misiniz lan? Bir tane videoda diyor ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Onların dinliyor şey.
Geri çekil. Durdurulamıyor.
Kötülüğünden arındım.
2'de 2. Bağlantı kesildi. 3'te 3.
Adama da!
Tamam. %78 hasar bende miymiş? Güzel.
Kılıcım bugün ayrı bir husus.
<clears throat> Kaplumbağa kankacım, kaplumbağa gitme gözünü sevdim.
Kaplumbağaya saldır.
Kana susamış.
Güzel. Rakip iyice şey oldu, motor oldu ya.
Özür dilerim.
Kaderimi biliyorum.
Kendinizi salmayın.
Ancak ölümden korkmuyorum.
Bunu halledebiliriz. Solo kill.
Kage no Ugi!
Efsanevi.
Çok yavaşsın.
Great initiation.
Ben bir tur kaçacağım. Sen de kaç kankam diyeceğim de öldün herhalde.
Superb tanking.
Kage Bunshin!
Buraya kadar. Efsanevi.
Adamada!
Çarpım yok ya. Büyük ihtimal
Savaş büyüsü beklemedi.
Benden kaçamayacaksın.
Popol gelip çalacak gibi ama. Neyse bizimki altın güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ölüm kapında.
Bugün işte şey oldu bir de ya.
Geri çekil.
Bir tane kedi yavrusu vardı böyle çok yabani. Ben de bunu inatla yakalayacağım dedim. Yakaladım da.
Geri çekil.
Parmağımı bir dişledi. Sanki tırnağıma kadar değdi ya.
Gün birinde öleceğimi biliyorum.
En sonunda bıraktım zaten,
Saldır.
Ama o gün bugün değil.
yeter dedim amına koyayım. Alta gank atasım var ama üstte de bayağı bir insanlar yoğun.
Geri çekil.
Superb control.
Takım arkadaşın katledildi.
Süper kontrol diyorum da kanka.
Düşman katledildi.
Öldü bu herhalde ya.
Efsanevi.
Instant kill.
2'de 2.
Nice abi. Alta bir tur gank'e gidelim de. Adam tilt olmasın ya.
Her son bir shinobi'nin başlangıç noktasıdır.
Kardeşim gelsene Dairo'da.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Kes kanka. Kesersin. Aldım her şeyini lan. Yani bazen de böyle globallikler olabiliyor yani.
Önümüzdeki savaş için mükemmel.
Kana susamış. Buraya kadar.
Bu biraz üzdü.
Kaderimi biliyorum. Ancak ölümden korkmuyorum.
Biraz alsak acaba? Neyse güzel.
Geri çekil.
Çok yavaşsın.
<clears throat> Biraz free oldu ama. Kanka.
Saldır.
Yapma öyle şeyler lütfen.
Geri çekil.
Lan oğlum minyonunu aldığım yok. Şu kulene gel lan. Lunox burada. Ya, almaz onu ya.
Unutma hayatı. İnsanlığını kaybedersen her şey...
Büyük ihtimalle Lunox mid'e geçti diyecektim ama.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir kule yıktı.
Kaplumbağa daha hediye edelim takıma. Takım
Saldır.
Ha! Gölgemle yüzleş.
Saldır. Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Kötülüğünden arındın.
Sanki gelemem, sen onu kesersin.
Takım arkadaşın katledildi.
Yetenek yok. Yetenek yok o.
Ha!
Büyük ihtimal bunlar üstü iter herhalde iki kişi oldukları için.
Bir shinobi onurunu kaybettiği zaman hayatını da kaybeder.
Ama doğru, şeyin canı az ya. Zaten o yüzden base attı herhalde. Şurada Tigreal var.
Karanlıkta kendi yoluma ışık tutacağım.
Saldır!
Tamam. Tigreal tek başına niye ona fokus attı?
Saldır! Efsanevi.
Gel. Kardeşim gerçekten seni takdir ediyorum. Anlayışını ve inancını ama
Düşman katledildi.
Instant kill.
hayattan gölgesini yedim kaçamazsın bana kardeşim.
Takımın bir kule yıktı.
Aşık oldu herhalde böyle.
Son
Efsanevi.
Çok yavaşsın.
Doğru. Çok yavaş.
Takımın bir kule yıktı.
Kılıcım bugün ayrı bir huzur.
Bunların mavisini kim aldı lan?
Saldır! Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Düşman katledildi.
Ben kurtulduk iyiyim mi? Yetenek kullanamadım.
Superb tanking.
Köpeğini bilerek.
Solo kill.
Eski sahibinin ruhunu hissedebiliyorum.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Hey hey.
2'de 2.
Bitti oyun ya.
Takımın bir kule yıktı.
Bitti.
Düşman katledildi.
Lan. Bu ne yapıyor lan?
2'de 2.
Tabii alt ligde olmanın rahatlığı da var tabii biraz haliyle.
Takımın bir kule yıktı.
Öldüm herhalde. Ha, ölmedim.
3'te 3.
Dedim ve öldüm.
Buraya kadar.
Nice oğlum. Rakipte Popol var ya. Büyük ihtimal Lord'a girerler ya. Lunox'un da...
Kaçışın yok.
Ha, girdiler valla.
Saldır! Düşman Lord'u katletti. Düşman katledildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Saldır saldır da kanka yani. <clears throat> Nereye saldır yani?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Bunun bir arkadaşlar sivrisinek var burada.
Lord ölmedi ama Lord Fight'ından geldi, öldü mü lan orada?
Benden kaçamayacaksın.
Yoksa can az kalıp fight'tan çıkıp başka bir şey mi yaptı, ne yapacak?
Rakip Lord'a saldır.
Bunlar
Kuleniz yıkıldı.
bak bunlar oynamayı bir tık biliyor aslında ya.
Önümüzdeki savaş için mükemmel.
Erken oyunda üstünlük kuramadılar ama şu anki oyun şeyleri tarzları doğru yani.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Saldır. Bir düşmanı katlettin.
Bir kişiden var Kermili. Tut kanka.
Kagebunshin!
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Birazcık satar gibi oynadım ama
Bir düşmanı katlettin.
Popol nerede ki?
Düşman katledildi.
Ha, Popol buradaymış, güzel. Ben buradan bir can çalıp mavimi alıp
Geri çekil.
Gününde öleceğini biliyor.
bunları keserim herhalde. Popol yok mu?
Ama o gün
Ultim var. Popol'den var. Çok free rahat takılmadığım sürece rahatlıkla keserim. Bunlar yukarı mı gidecek acaba?
bir Kagebunshin! Unutma Hayabusa.
Bunlar tehlikeli ya.
İnsanlığını kaybedersen her şeyini kaybedersin.
Oğlum bak avel misin sen ya?
Toplan.
Superb control.
Kes kanka.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Seri katil.
Ay babaanneni ya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Nice oğlum. Nice oğlum.
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. 2'de 2. Rakip katledildi.
Nice oğlum. Şu hareketimizi de yapalım.
Ölüm kapında. Eski sahibini Kagebunshin!
Neyse, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Yorum ve beğeni yapmaktan
Zafer!
asla kaçınmayın. Lütfen yorum ve beğeni yapın. Varsa da hype puanlarınızı bekliyorum.